Yüzde elli azalma. Ne yapıyoruz? Kadınlara bu potansiyel olarak güçlü tedaviyi sunmuyoruz. Birkaç istisna dışında modern çağda kadınların sağlık sonuçlarını toplumsal düzeyde iyileştirebilecek başka bir ilaç olmayabilir ki bu da hormon replasman tedavisidir. yirmi üç yıl süren dogmadan sonra F D A bugün kadınları bu hayat değiştiren, hatta hayat kurtaran tedaviden uzaklaştıran korku makinesini durduracağımızı duyuruyor. F D A östrojenle ilgili ürünlerden siyah kutu uyarılarını kaldırmak için harekete geçiyor. Bu, birkaç ay önce F D A'daki uzman panelimizin gerçekleştirdiği en son bilimsel kanıtların sağlam bir incelemesine dayanmaktadır. O doktorlardan ve uzmanlardan bazıları bugün burada bizimle. Ayrıca menopoz semptomlarının tedavisi için iki yeni ilacı da onaylıyoruz. Doktorları dinliyoruz. Hey, bunu yanlış anladık diyen bayrağı havada sallayan doktorları, tıbbın paternalizmine meydan okuyan kadınları dinliyoruz. Tıp müfredatında daha fazla menopoz eğitimi talep eden kadın tıp öğrencilerini dinliyoruz. Bu yönetim sizin sesinizi duyuyor ve tıbbın mevcut durumunu sorgulamaktan korkmuyor. İnsanları dinlerseniz ve bunu hasta başında gördüm, hastaları dinlerseniz çok şey öğrenirsiniz. Hormon replasman tedavisi evlilikleri kurtardı, kadınları depresyondan çıkardı, çocukların annesiz kalmasını önledi. Erkek egemen tıp mesleği, dürüst olalım, menopoz semptomlarını küçümsedi ve bunun sonucunda kadın sağlığı sorunları hak ettikleri ilgiyi görmedi. Kadınların yüzde seksenden fazlası sekiz yıla kadar süren belirgin şiddetli semptomlar yaşamaktadır. Tıp camiası bu kadar uzun süre nasıl bu kadar yanılabilir? İşte bu grup düşüncesinin gücü. Kadınlar erkekler için kullanılan aynı titiz bilimi hak ediyor. Tıbbi dogmalara inanmıyoruz, kanıtlara, bilime, hasta tercihine ve doktor hasta ilişkisini yeniden kurmaya inanıyoruz. Bunu yapma şeklimiz, bakanlık ofisinde sürekli konuştuğumuz şey, zarar görmüş kamu güvenini yeniden tesis etmenin yolu biraz alçak gönüllülük göstermektir. Bu nedenle burada bulunan herkese, F D A bilim insanları Christine Nguyen, Janet Maynard ve diğer birçok kişiye teşekkür etmek istiyorum. Şimdi yardımcı komiserim Sarah Brenner bazı yorumlar yapmak üzere sahneye çıkacak. Çok teşekkür ederim.